Ya hani az önce şey konuştuk ama ya çok fazla aslında bu sektöre elektronikçiler falan hani şey yapıyor, talep ediyor, girmek istiyor ama yani bilmiyorum, çok fazla piyasada insan yok gibi.
Hı hı.
Bu alan daha mı zor? Bu yüzden mi tercih etmiyorlar? Hani mesela sallıyorum, elektronikten mezun olup da hani web kısmına, uygulama kısmına kayan arkadaşlarım da oluyor benim yani. Ben buradan illallah ettim, gidiyorum artık deyip de farklı sektöre kayanlar oluyor. Neden böyle hani insanlar bu kanıya varıyor? Bu sektörde çalışmak zor mu sizce?
Ya şimdi şöyle, her alanın tabii kendine göre zorlukları var. Yani hani gömülü yazılım işi daha zordur, işte web daha kolaydır falan gibi bir şey söyleyemem tabii ki.
Yok, tabii ki de.
Ama en son hatta ben de bununla ilgili video çektim. Çünkü bana genelde hep böyle gömülü yazılımlara yönelmek istiyorum diyen arkadaşlara hep bir uyarı yapıyorum ben. İşte bu iş alanları daha dardır, onu baştan söyleyeyim diyorum. Çünkü gömülü yazılım, gömülü sistemler gibi işler biraz daha niş alanlar. Yani çok daha yüksek teknolojiyle bağımlı alanlar. Yani bugün bir web projeniz varsa imkanlar çok çoğalmış durumda zaten. Hani hazır belli paket, hosting vesaire bunları bulup çok kısa bir sürede bunları hayata geçirmeniz mümkün. Ama gömülü yazılım, gömülü sistem diye bir şeye ihtiyaç varsa bir yerde, orada muhtemelen yüksek teknolojik bir ürün geliştiriliyor demektir. Yani sizin bir gömülü yazılıma ihtiyacınız olması için bir cihaz yapıyor olmanız lazım, bir makine yapıyor olmanız lazım, işte bir araba yapıyor olmanız lazım, uçak yapıyor olmanız lazım. Dolayısıyla yüksek teknoloji üretimi ne kadar fazlaysa gömülü yazılıma ihtiyaç da o kadar fazla. Şimdi Türkiye'deyken biz de aynı sıkıntıları yaşadık. Bu sektörün dar olmasının sebebi de bu. Yani Türkiye'nin genel olarak üretimi içerisinde yüksek teknolojinin oranı düşük. Yani bugün gördüğünüz bir sürü başarılı proje var evet, ama bunlara da bakarsanız sayısal olarak aslında çok ufak bir yüzdeyi oluşturuyorlar. Dolayısıyla evet, gömülü yazılım alanı, gömülü sistemlerle ilgili konular daha dar iş imkanları açısından. Zorluk açısından da evet, biraz daha normal işte web teknolojilerini belki bazı konuların en azından donanım bilgisi olmadan, çok alt seviye teorik bilgi olmadan da öğrenmek bir şekilde belli eğitimlerle mümkün olabiliyor ama bizim alan birazcık daha tabii altyapı gerektirebiliyor. Yani en azından biraz işte belki donanıma yakın olmanız gerektiriyor. C dili mesela diğer dillere göre daha zor bir dil, daha alt seviye bir dil. Yani bugün bir Java, JavaScript vesaire öğrenmekten evet biraz daha zor diyebiliriz C için. Çünkü gerektirdiği bilgi açısından. Dolayısıyla evet biraz daha zorlukları var. Bir de iş imkanları daha dar olabiliyor. O yüzden de bir de bilinmiyor aslında. Yani ben üniversitelere daha önce gittim, yani konuşmalar yapmak için de davet ediliyordu işte arkadaşlar sağ olsunlar. Orada gittiğim zaman gördüğümde yani gömülü sistem, gömülü yazılım bunları anlattığımızda gerçekten hani bilinmiyordu aslında. Yani yeni fark edebiliyor bazı arkadaşlar. Çünkü ortalıkta gezen isimler vesaire değil. Tabii şu an internet biraz daha kaynak açısından daha bol. Benim bahsettiğim dönem son 15 yıl diyeyim yani. Ben 2007 yılında işte iş hayatına başladım. İşte bu dediğim konuşmaları yaptığım yıllar 2010'lu yıllar. Yani o zamanlar bu kadar bu İHA'lar vesaireler de göz önünde değildi ki İHA'ların bile şu an belki dışarıdan bakan biri bunları hala bir uçak havacılık projesi sanıyor olabilirler ama tamamen bunlar aslında otonom yazılım projeleri. Yani kendi kendine uçağı uçuran şey bir gömülü yazılım.
Yani o operatörleri görüyorsunuzdur işte o şeye oturan işte panellerin önünde kullanan arkadaşlar ama onların aslında artık yaptığı şey pilotluktan ziyade uçağa belli komutlar vermek. Yani uçağa işte sen şu yüksekliğe çık, şu noktaya git harita üzerinde gibi komutlar veriyorsunuz ve uçak onu kendisi aslında icra ediyor. Yani bir pilot gibi siz uçağın hareketlerini doğrudan kontrol etmiyorsunuz. Hatta siz iletişimi kapatsanız bile o uçak o görevi yapmaya devam ediyor. Dolayısıyla evet, gömülü yazılım biraz daha gömülü sistemler daha niş bir alan, daha zor bir alan, daha da böyle özel ilgi bekleyen bir alan. Yani özel ilginiz gerçekten yoksa sıkıcı da olabilir çünkü zorlukları var. Aslında belki birçok alan için bu geçerli. Zor, yani ciddi alanların hepsi aslında zordur bir şekilde. Hani klasik bir laf vardır ya, kolay olsa herkes yapar zaten. Bu kadar da çok açıktan bahsetmezdik herhalde bu alanlarda. Böyle şeyler var. Gerçekten gönül veren insanların sabredip devam edebildiği bir alan diyebiliriz belki.